Merhabalar, Akşam T V ekranlarına hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılını geride bırakıyoruz. Peki nasıl bir yıl geçirdik dış politika açısından, bunu konuşacağız. Yayın konuğumuz Akşam Gazetesi yazarı, siyaset bilimci, doçent doktor Oğuzhan Bilgin bizlerle birlikte. Oğuzhan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yeni dönemde Türkiye iki bin yirmi beş yılında nasıl bir dış politika izleyecek? Bölgesinde etkin ve güçlü bir rol üstlendi geçtiğimiz yıllar boyunca. Peki Türkiye iki bin yirmi beşte hangi adımları atacak?
Şimdi tabii Türkiye'nin dış politikadaki bulunduğu konuma baktığımız zaman biz sosyal bilimciler tarihsel trendlere bakarız. Türkiye'nin daha edilgen, Batı'nın uydu müttefiki konumunda bulunan ve bir şekilde Batı ile yarı bağımlılık ilişkileri içerisinde kendisini konumlandırmak zorunda kalmış bir ülke olmaktan yavaş yavaş önce küresel anlamda oyun bozucu bir aktöre, sonrasında da son geldiğimiz noktada artık küresel anlamda oyun kuran bir aktöre doğru dönüştüğünü görüyoruz. Bunu neye bakarak söyleyebiliriz? Ben bir süredir Akşam Gazetesi'ndeki köşe yazılarımda Büyük Satranç Tahtası adıyla bir yazı serisi hazırladım. Ve Büyük Satranç Tahtası derken de e, meşhur e, Amerikalı stratejist Brzezinski'ye atıfla Türkiye'nin grand stratejisini tartışmaya açtım. Türkiye özellikle Soğuk Savaş döneminde Batı ile bir yarı bağımlılık ilişkisi kurmak durumunda kalmıştı. Sovyetler Birliği tehdidine karşı Batı'nın desteğini almak, Batı'nın NATO güvencesi altına girmek durumunda kalmıştı. Soğuk Savaş dönemi bitti ama maalesef Türkiye'nin hem içerideki bazı siyasal dinamikleri, bürokratik dinamikleri, askeri dinamikleri hem de Türkiye üzerindeki Batı'nın vesayetini yeniden üretmek, bunu devam ettirmek isteyen bir takım güçler Türkiye'nin o Batı'ya karşı uydu müttefiklik diye tanımlayabileceğimiz konumunu devam ettirmek istediler. Bu uydu müttefiklik konumundan çıkmasına dair bir takım çabalar gösterenler oldu. Özellikle de Türk sağından seçilmiş iktidarlar, liderler Menderes'ten başlayarak buna dair bir takım meydan okumalara giriştiler.
Hı hı.
Bir takım çabalara giriştiler. Daha bağımsızlıkçı bir dış politika izlemek istediler. Ama onların çabaları da hep bir takım iç vesayet yapılarıyla, yani Batı vesayetinin içerideki uzantıları eliyle akamet uğratıldı. Yani askeri darbeler, darbe girişimleri, suikastler, terörizm, e, yargı vesayeti, bürokratik vesayet vesaire seçilmiş hükümetlerin Batı'ya meydan okumasına dönük niyetleri, istekleri, çabaları hep sabote edildi.
Hı hı.
İşte bu yakın zamana kadar Türkiye'nin bir yarı bağımlılık girdabında kalmasına sebep olmuştu. Bu yarı bağımlılık girdabını en son kırmaya çalışan lider Erdoğan oldu. Erdoğan zaten kendisi bir Batı uzantısı bir askeri müdahaleyle hapse atılmış ve siyasetten tasfiye edilmiş, edilmeye çalışılmış birisi olarak, bir siyasetçi olarak yirmi sekiz Şubat döneminde İktidara yürüyüşü, iktidara gelişiyle birlikte Batı vesayetini kırmaya dönük bir mücadeleye girişti. Ve bu mücadeleye de Batı vesayetini devam ettirmek isteyen Türkiye içindeki uzantılarıyla bunu yaparak başladı.
Hı hı.
Çünkü içerideki vesayet unsurlarını kırmadan, onları etkisiz hale getirmeden dış politikada bağımsız bir politika izleyemiyorsunuz. Bunun hepsi birbiriyle bağlantılı süreçler.
Hı hı.
Dolayısıyla One Minute'lerle başlayan sembolik olarak bir süreç karşımıza çıkıyor. A B D, A B ve İsrail eliyle Türkiye üzerindeki Batı vesayetini kırmak isteyen, bağımsızlıkçı bir dış politika izlemek isteyen, Türkiye'nin ve Türk milletinin tarihteki kimliğine, o mirasa, misyona ve bütün o potansiyeline sahip çıkan bir dış politika izlemek isteyen Erdoğan buna dönük hamlelere başladı. Ama dikkat ederseniz hemen cevaplar gecikmedi Batı vesayetin unsurları tarafından. Önce parti kapatma davaları, e-muhtıralar, on yedi yirmi beşler, geziler, en son on beş Temmuz darbe girişimi. Erdoğan bunların her biriyle çarpışa çarpışa onları yene yene Türkiye içindeki batıcı vesayet unsurlarını yenilgiye uğratarak Türkiye'yi dünyada bağımsız bir küresel aktör yapma mücadelesine öncülük yaptı. Ve bu mücadeleye bakın, en son vesayetin en son cevabı, FETÖ'cüleriyle verilmiş cevabı olan on beş Temmuz darbe girişiminden sonra bugüne gelen, bugüne kadar gelen sürece baktığımız zaman son sekiz yılda, sekiz yıl kısa bir zamandır.
Hı hı.
Türkiye'nin etkili olduğu bir takım bölgeleri söyleyeceğim, sıralayacağım. on beş Temmuz darbe girişiminden sadece bir ay sonra Türkiye Fırat Kalkanı operasyonu yaptı. A B D ve İsrail'in Suriye'nin kuzeyinde sözde bir P K K devleti, terör devleti kurmaya dönük projesine o koridoru çökerten bir hamleydi bu. Daha bir ay sonra. Yani orduda pek çok FETÖ'cü generalin ihraç edildiği, hava kuvvetlerinde pek çok pilotun ihraç edildiği, öyle bir şok sonrası bir dönemde bu yapıldı.
Hı hı.
Zaten on beş Temmuz darbe girişiminin birçok sebebi var. FETÖ'ye darbe talimatı verilmesinin birçok sebebi var ama birincil sebebi bana sorarsanız Türkiye'nin ve Erdoğan'ın Suriye'de bir sözde P K K devletine boyun eğmeyecek olmasıydı. O yüzden Türkiye'nin başına P K, sözde P K K devleti projesine evet diyecek, buna rıza gösterecek bir darbe yönetimi koymak istediler. Başarısız oldular ve başarısızlıklarından sonra önce Fırat Kalkanı, sonra Zeytin Dalı ve sonra Barış Pınarı operasyonlarıyla terör koridoru projeleri çökertildi. Bu Suriye cephesi. iki bin on yedi, bakın darbeden bir yıl sonra iki şey oldu. Türkiye bin dokuz yüz on birde terk ettiği Trablusgarp topraklarına, yani Libya'ya bir asır sonra asker çıkardı. Libya'da A B D'nin, Rusya'nın, Fransa'nın, Yunanistan'ın vesaire desteklediği darbeci Hafter'e karşı meşru hükümeti korudu, destekledi ve orada Trablus kuşatma noktasına gelmişken Libya'da Türkiye'ye e, yakın bir yönetim oluşturuldu. Dahası Türkiye ile Libya deniz yetki alanı anlaşması imzaladı bu mücadele sonucunda ve Mavi Vatan'da büyük bir hamle yapılmış oldu. Yine iki bin on yedi Körfez İttifakı arkasında A B D ve İsrail'in desteğiyle Katar'ı yutmak istediler. Katar'ı yok etmek istediler. Türkiye tek başına Katar'ı korudu, askeri ve siyasi varlığıyla. Katar'ın bağımsız bir aktör olarak orada kalmasını sağladı ve Türkiye'nin müttefik bir unsur olarak Katar orada korunmuş oldu. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Barış Pınarı Harekatları'nı sıraladım. Irak'ın kuzeyine Türkiye yeni bir konseptle, Pençe Kilit konseptiyle orada P K K'nın inlerine inerek Irak'ta güvenli bir alan oluşturdu. O mücadele başladı. iki bin yirmi. iki bin yirmide bizim otuz yıllık işgal altındaki vatan toprağımız olan Karabağ, Türkiye'nin desteği ve Azerbaycan ordusunun kahramanlığıyla işgalden kurtarıldı. Bu da yani bir asırlık bir, yani otuz yıllık bir rüyadır. Ve devamında şimdi Zengezur Koridoru'nu tartışıyoruz. Türkiye ile Türk dünyasını ve Azerbaycan'ı birleştirecek bir koridoru tartışacak bize düzlemi sağlıyor.
Hı hı.
iki bin yirmi yine Türkiye Bahar Kalkanı operasyonunu yaptı. Bugün eğer Suriye'de muhalefet zaferi kazandıysa, Esad rejimi yıkıldıysa, iki bin yirmide Türkiye'nin İdlib'i korumak üzere, İdlib'deki muhalif unsurları ve orada milyonlarca Esad rejimi karşıtı insanı, sivili koruduğu Bahar Kalkanı Harekatı sayesindedir. Yoksa bir tane muhalif bırakmayacaktı Esad rejimi arkasında Rusya'nın ve İran'ın desteğini alarak. Yani buna pek çok başlık eklenebilir. Asırlık bir Türk dünyası rüyası olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulması iki bin yirmi bir. iki bin yirmi dörde gelene kadar başka pek çok başlık eklenebilir. Afrika eklenebilir. Türkiye'nin Afrika'daki etkili, ağırlıklı bir güç haline gelmesi.
Hı hı.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron bile ne diyor? Ben anlamıyorum Türkler Afrika'da nasıl bu kadar güçleniyorlar ve bizden niye ne bu kadar nefret ederken Türkleri bu kadar seviyorlar anlamıyorum. Bunu bizzat Fransa Cumhurbaşkanı söylüyor. Ve bugün geldiğimiz noktada Suriye devriminin zaferi. Suriye'de devrimin zafere ulaşması, Esad rejiminin e, çökmesi ve bunu sadece ve sadece Türkiye'nin dış aktör olarak desteğiyle gerçekleşmesi.
Hı hı.
Suriye muhalefetini bu süreçte başka hiç kimse desteklemedi. Rusya'sı İran'ı, Hizbullah'ı Esad rejiminin arkasındaydı. A B D'si ve İsrail'i, P K K ve DAEŞ'i Suriye sahasına salarak muhalefeti arkadan vurdurmuştu. Esad rejiminin devamını istiyorlardı. Yani Türkiye tek başına muhalefetin zaferini sağlayan tek güçtür. Yani böyle bir dünya haritası çizdim. Sadece sekiz senede olanlarla alakalı. Balkanlardan Kafkaslar Orta Asya'ya, Orta Doğu'ya, Kuzey Afrika'ya, Afrika'nın orta ve güney kısımlarına, Orta Doğu'ya kadar Türkiye artık dünyada belirleyici bir aktör konumuna yükselmiş. Tıpkı tarihindeki o imparatorluk geçmişinde olduğu gibi dünyanın küresel aktörlük seviyesinde bulunabilmiş çok az devletinden bir tanesi haline gelmiştir. İşte bu büyük satranç tahtası, tahtası diye benim tanımladığım Türkiye'nin ve Erdoğan'ın büyük stratejisi neticesinde gerçekleşebilmiştir.
Neden oyun kurucu diye soracak olsak aslında cevabını vermiş oldunuz. Şimdi iki bin on yedi yılından başlayarak aslında bugüne kadar olan e, durumları sıraladınız. Şimdi Rusya-Ukrayna Savaşı bize en yakın olan, İsrail'in Gazze'yi işgali, Suriye'de yaşanan bir devrim söz konusu şu an ve İsrail'in şu sıralar gerçekleştirmiş olduğu suikastleri. Özellikle bu yaz birçok kişi İsrail'in suikastine kurban gitti. iki bin yirmi dördün en önemli, en çok konuştuğumuz konuları arasında yer alıyor. Peki iki bin yirmi beşte dünyayı ne bekliyor? Örneğin Rusya-Ukrayna Savaşı biter mi? Putin'in dün bir açıklaması oldu. Ne söylersiniz bununla alakalı? Suriye'de yeni bir yönetim göreceğiz. Peki bu yönetim nasıl olacak? Nasıl adımlar atacak? Ve Gazze özgürlüğüne kavuşacak mı?
Evet, bunlar gerçekten uzun süredir devam eden büyük sorunlar, devasa sorunlar. Rusya-Ukrayna Savaşı ile başlarsak, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda artık Rusya'da, Ukrayna'da gerçekten güçlerini tüketmiş durumdalar.
Hı hı.
Ve bu savaşın devamını isteyen pek çok güç varken, e, bu savaşın devamıyla Rusya'nın insan kaynağını, askeri kaynağını, teknolojik kaynağını, ekonomik kaynaklarını tüketmek isteyen bir akıl devredeyken, e, bu savaşın bitmesini değil, tam tersi daha da büyümesini isteyen bir aslında Batı aklı da varken gerçekten burada bir barış düzlemine ulaşmak kolay bir şey değil. Bu barış noktasına ulaşırken e, Türkiye bu konuda biliyorsunuz önemli girişimlerde bulunmuştu. Yani hem Antalya'da hem İstanbul'da her iki tarafı aynı masaya oturtmuştu.
İstanbul'da birleştirdi burada, evet.
Barış anlaşması da imzalanacaktı ve son anda İngiliz Başbakanı Boris Johnson o dönem devreye girdi ve barıştan Ukrayna'yı çekti. Bunu da
Hatta bazı uydu görüntüleri servis edildi.
evet.
Ukrayna askerlerinin toplu mezarlar çıktı açığa.
Evet. Yani Türkiye burada üstüne düşen o barış kurucu, az önce oyun kurucundan bahsetmiştik. O barış kurucu rolünü de oynadı. Ama pek çok aktör burada bu süreci sabote ettiler. Şimdi bu, bu süreci sabote eden aktörlerden bir tanesi olan A B D'de bir başkan değişimi yaşandı.
Hı hı.
Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte Trump seçim vaadi olarak ne diyordu? Ukrayna Savaşı'nı bitireceğim diyordu. Şimdi Ukrayna Savaşı'nı bitireceğim diyen aktörün Ukrayna'nın en büyük destekçisi olması burada belki bir barış ihtimalinin olabileceğini bize gösteriyor. Ve Trump'ın Putin'le de diplomatik kanalları kurabilecek bir isim olması bu noktada bir barış masasının her iki tarafın da bir takım tavizler vermesi suretiyle bir barış masasının kurulabilmesi ihtimalini karşımıza çıkarıyor.
iki bin yirmi beş savaşlardan daha çok barışları konuştuğumuz bir yıl mı olacak peki?
Ee, belki bunu söylemek için biraz erken ama en azından bir ihtimalin de olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
En azından Ukrayna-Rusya cephesinde. Yani burada bir ihtimal doğdu çünkü küreselcilerin iktidarda olduğu, demokratların iktidarda olduğu A B D'de Biden yönetimi Ukrayna Savaşı'nın bitmesini istemeyen bir stratejiye sahipti. Trump ise bu savaşın artık bitmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü Ukrayna'ya verilen her türlü askeri ve mali desteğin Amerikan halkının vergilerinden çıktığını, dolayısıyla Amerikan halkına verdiği sözü yerine getirmesinin bir gereği olarak savaşın bitirilmesi gerektiğini, dolayısıyla Ukrayna'ya yardımlarının da kesilmesi gerektiğini söylüyor.
Ben bunun bir barış ihtimali doğurduğunu söyleye, söyleyebilirim. Tabii burada her iki tarafın da artık bir e, taviz noktasına gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, Rusya da bu süreçte çok yıprandı. E, yani ne kadar yıprandığını biz e, Suriye şeyin sahasında da gördük aslında. E, yani artık savaşı sürdürebilmek noktasında ciddi anlamda zorlanıyor Rusya.
Bir anlaşma yapılacak iki bin yirmi beş yılında. Öyle görünüyor sanki.
An, anlaşma ihtimalinin e, önemli bir ihtimal olduğu söylenebilir.
Ancak bir anlaşmaya gidilirse Ukrayna bir toprak kaybı yaşar mı? Nasıl bir anlaşma öngörüyorsunuz?
Şimdi her iki tarafın,
Ya kimin lehine olacak bu barış?
evet işte kritik nokta burası. Her iki tarafın taviz verebileceği ancak bir barış düzlemi mümkün olabilir. Yoksa taraflardan birinin hala savaşın başındaki pozisyonunu koruduğu bir e, konjonktürde barış ihtimali ortada kalmayacaktır.
Hı hı.
Bu noktada taviz ver derken her iki taraftan da Ukrayna'nın e, bir toprak tavizi vermesi gibi bir durum barış için gerçekten güçlü bir ihtimal. Ee, özellikle de burada Kırım meselesi kritik hale geliyor.
Hı hı.
Yani çünkü Rusya'nın Kırım'dan vazgeçmeyeceğini söyleyebilirim.
Resmi olarak Kırım Rusya'ya mı kalacak bir anlaşma yapılırsa?
Ee, Rus, e, Ukrayna e, bir orada bir ara formüle e, evet demek durumunda kalabilir.
Hı hı.
Zaten aksi halde barış ihtimali ortada kalmayacak. Ama Amerikan yardımının Ukrayna'ya kesilmesi söz konusu olduğu zaman Zelenski'nin bir takım tavizler vererek barışa razı olabileceği, Putin'in de yine bir takım iddialarından ve taleplerinden bir kısmından vazgeçip bir ortak noktada buluşabileceği gibi bir ihtimal ben güçlü görüyorum.
Hı hı. Peki, Rusya-Ukrayna savaşını konuştuk. Suriye'de yaşanan devrimi de biraz değinelim istiyorum. Yeni yönetim nasıl adımlar atacak? Suriye'de bizleri ne bekliyor? Bir de Gazze'yi sormuştum.
Tabii Suriye'de büyük bir devrim yaşandı ee, ve bu devrim neticesinde Esad rejiminin çökmesi ve bu süreçte Türkiye'nin tek belirleyici aktör olması, e, yeni Suriye'nin inşasında da bizzat Ahmet Eşşara'nın, devrimin liderinin ifade ettiği gibi Türkiye ile birlikte Suriye'nin inşa edileceği gibi bir gerçeği karşımıza koyuyor.
Hı hı.
Tabii bu inşa sürecinin birkaç boyutu var. Birincisi siyasal boyutu. Yeni yönetim nasıl belirlenecek?
Hı hı.
Yönetim sistemi nasıl oluşacak? Bu noktada Suriye'nin kendi çoğulcu yapısının tüm unsurlarını kapsayacak, kapsayıcı ve temsil edici bir yönetimi oluşturması gerekiyor. Ama bu noktada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Etnik, mezhebi veya dini kimlikler üzerinden tanımlanan bir takım kotalarla bu yönetimin belirlenmesi Suriye için bir parçalanma riski ortaya çıkarır. Dolayısıyla bazı batılı merkezlerin dayattığı gibi Suriye'nin Lübnanlaşması veya Iraklaşması anlamına gelebilecek bir takım etnik veya mezhepsel temelli bir yönetim tarzının yerine Suriyelilik kimliği esasında bir yönetim tarzının belirlenmesi gerekiyor. Demokrasiye geçebilecek, devletin tüm topraklarına hakim olduğu, egemen olduğu ve E, temsil edici bir yönetimin, meşruiyet sorunu olmayan bir yönetimin kendisini inşa etmesi gerekiyor. Tabii bu noktada da P K K, Y P G'nin Suriye'de tamamen yok edilmesi gerekliliği ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu süreçte Suriye'nin şansı Türkiye ama tabii bir takım riskler de var. Süreci sabote etmek isteyen, devrim boğmak isteyen bir takım güçler var.
Hı hı.
İran gibi, İsrail gibi, A B D gibi e, bir takım güçler bu süreci sabote etmek isteyeceklerdir. Bir takım etnik veya mezhepsel gerilimler kışkırtmaya çalışacaklardır. İzlerini de görüyoruz. P K K, Y P G'den vazgeçmek istemeyecektir A B D ve İsrail. Ama ben Suriye'deki sürecin Türkiye'nin rehberliğiyle birlikte bir olgunlukla yürütüldüğünü görüyorum. Umarım bu süreç böyle devam eder, sorunsuz bir şekilde. Suriye'nin istikrarı hepimiz için önemli. Gazze meselesi tabii maalesef içimizi kanatan bir mesele. İsrail çok büyük bir soykırım yaptı ve devam ediyor katliamlarına. Gazze'de bir ateşkes ihtimali en başından beri, sürecin en başından beri konuşuluyor. E, tabii Trump'ın genel olarak dünyada savaşlardan ve Amerikan müdahalesinden yana olmayan bir tavrı var ama söz konusu İsrail olduğu zaman bütün denklemler değişiyor Trump için ve bütün Amerikalılar için. O yüzden ben Gazze konusunda e, belki bir takım geçici ateşkesler söz konusu olabilir ama açıkçası çok da ümit var olamıyorum. Hatta Gazze'deki durumun Batı Şeria'ya sıçraması gibi bir riski de görüyorum maalesef. Ve maalesef yine Trump'ın Batı Şeria'nın ilhakını, İsrail tarafından ilhakını imzalayabilmesi riskini de görüyorum. Bu maalesef radikal Siyonist, Hristiyan Siyonist bir yönetime sahip olan Trump yönetimi için e, çok da böyle sürpriz olmayacak gibi görünüyor.
Hı hı. Şimdi Filistin için bu gibi riskler söz konusu diyorsunuz önümüzdeki süreçte, özellikle Trump'ın yirmi Ocak'ta göreve gelmesiyle beraber sanırım bunlar gerçekleşebilir.
Evet.
Ancak şöyle de bir durum söz konusu. Şimdi İsrail Gazze'yi işgal ettiğinde, binlerce sivili katlettiğinde, masumların canına kıydığında maalesef e, İslam ülkeleri bir araya gelip birlik beraberlik içerisinde olup e, İsrail'e karşı duramadılar. Bu bizi çok kırdı, çok yaraladı, çok da düşündürdü aynı zamanda. Ancak şimdi Suriye'de yeni bir e, yönetim e, belirecek. E, onlar kendi düzenlerini kuracak. Sonrasında geçtiğimiz günlerde e, bir uzmandan şöyle bir yorum aldım. Hani hep bu zamana kadar İsrail'i kim durduracak diye soruyorduk. Ve Suriye cevabı çıktı. Var mı böyle bir yorumunuz?
Yani şimdi Suriye'de Esad rejiminin varlığı İsrail'in işine gelen bir şeydi. Şimdi Türkiye'de bunun tam tersi bir propaganda yapılıyor ama Esad rejiminin varlığı İsrail tarafından istenen bir şeydi.
Hı hı.
Bunu zaten bizzat Sayın Dışişleri Bakanı da ifade etti.
Esad rejiminin yıkılması İsrail için ciddi anlamda oyunu bozan bir süreç oldu. Zaten biraz da o panikle El Muhaberat binasında bir takım silah depolarını, Suriye'nin donanmasını bombaladılar. Esad rejiminin elindeyken sorun olmayan bir takım silah askeri varlığı yeni yönetim için sorunu kabul ettiler. Bu bile zaten rahatsızlıklarını göstermeye yeter. Ee, şimdi İslam dünyasındaki devletlerin İsrail'e karşı yeterli tepkiyi gösterememesi maalesef bir gerçek. Bu gerçeğin arkasında da bir maalesef uzun bir tarihe sahip, tabii bizim imparatorluğumuzun yıkılması sürecine kadar giden İslam ülkelerinin, Arap rejimlerinin birçoğunun bağımsız olamaması gibi bir gerçeği karşımıza çıkarıyor. Yani kağıt üzerinde resmi olarak bağımsız devletler gibi görünen ama Batı vesayetine karşı meydan okuyamayan bir zihniyete sahip olan bir takım aktörler var. Ee, Türkiye ve İran'ı belki burada bir kenara koymak gerekebilir. İran'ın da zaten kendi başka bir ajandası var. Ama artık Arap rejimlerinin bağımsızlık problemleri bu süreçte çok bariz bir şekilde ortaya çıktı. Zaten gücünü kendi halkından almayan, demokrasiye sahip olmayan, gücünü dış aktörlere e, borçlu olan rejimler, ki bunlar darbe yönetimleri olabilir, krallıklar, şeyhlikler olabilir, Baas rejimi gibi rejimler olabilir. Kendi halkına hesap vermek zorunda olmayan rejimler, minnet borcunu kendi halkına ve kendi ülkelerine karşı duymazlar.
Hı hı.
Kendilerini orada tutan dış güçlere karşı duyarlar. Arap rejimlerinin çoğu da maalesef bu psikolojiye sahip. Tarihte bunu kırmaya çalışanlar olmuştu, Kral Faysal gibi. Petrol ambargosu uygulamıştı. Kral Faysal'ı da kendi yeğenine, kendi sarayında öldürttüler. Ee, yani bu maalesef bir bağımsızlık ve demokrasi meselesi ki bu ikisi de birbiriyle alakalı şeyler. Ee, ben ama yine de yani Gazze ve Filistin konusunda e, ümitsiz olsam bile İsrail'in yayılmacılığı bakımından, sözde vaat edilmiş topraklar söylemi bakımından İsrail için artık daha kötü günlerin başladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü artık Suriye'de yeni bir yönetim var, gücünü halkından alan bir yönetim var.
Hı hı.
İsrail'e karşı durabilecek bir yönetim var ve daha önemlisi Türkiye'nin belirleyici olduğu bir Suriye var.
Evet.
Bence bu önemli.
Birkaç ay önce İsrail gözünü Suriye'ye mi dikti, sonraki hedefi neresi deyip aslında o vaat edilmiş topraklar meselesini konuşuyorduk ancak şimdi diyoruz ki İsrail durduracak devlet yoksa Suriye mi?
Evet. Ya bu noktada bir şey ifade edebilirim. Biz İsrail bir Türkiye'ye komşu, komşu olacak diye bir takım tartışmalar yapıyorduk bir aralar. Şimdi İsrail gazeteleri başta Jerusalem Post olarak Türkiye İsrail'e komşu oldu diye konuşuyor. Bence bu değişim önemli.
Evet. Peki, sürem daralıyor. Hemen A B D konusunda sormak istiyorum. Seçilmiş Başkan Trump yirmi Ocak'ta göreve gelecek.
Daha önce daha içe kapanık bir politika izleyecek gibi e, görüşler söz konusuydu. Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi, bu krize bir son verilmesi, göreve e, seçilmeden önce vaatleri vardı. Orta Doğu'da savaşları bitireceğim, barış getireceğim şeklinde. Ancak sanki seçildikten sonra vermiş olduğu vaatleri unuttuk gibi hissettik. Bu istekler değişti mi? Çünkü e, Panama Kanalı ve Grönland açıklamalarıyla hayrete düşürdü. Aslında bu A B D açısından yapmış olduğu bu teklifler gayet normalmiş onlara göre. Ancak savaşları konuştuğumuz bir dönemde Trump'ın bu açıklamaları dünyayı nereye sürükler?
Tabii Trump'ın en önemli özelliği öngörülemez birisi olması. Ee, hakikaten Panama, Kanada, işte Grönland meselelerindeki tutumu gerçekten öngörülemezdi. Ben özellikle Panama konusunda Grönland ve Kanada konusunda ciddi adım atacağını düşünmüyorum açıkçası. Grönland çünkü Danimarka'ya ait. Danimarka'ya karşı almak istemez.
Hı hı.
Ee, Kanada'ya da bir şey yapamaz. Bir NATO ülkesi vesaire. Ama Panama konusunda ben ciddi bir takım meselelerin oluşabileceğini düşünüyorum. Yani Panama kanalı için gerçekten ciddi oranda bastırabilir ve Panama'yı zayıf bir tabiri caizse halka olarak da görebilir.
Hı hı.
Ve tam bu noktada Panama'ya doğrudan bir askeri müdahale gibi bir seçenek düşünmez ama şunu yapar. Orta ve Güney Amerika'da A B D'nin bugüne kadar uyguladığı en temel yöntemi olan askeri darbeleri kışkırtabilir. Ki o coğrafyanın zaten kaderidir bu.
Hı hı.
Bir geçici darbe yönetimiyle Amerikan yanlısı bir darbe yönetimi üzerinden Panama'yı istikrarsızlaştırıp karıştırıp Panama kanalına e, sahip olmak, orayı ele geçirmek isteyebilirler. Ben Panama konusunun ciddi bir konu olduğu, olabileceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dördü bitiriyoruz.
Ben teşekkür ederim.
iki bin yirmi beşe artık sayılı günler kaldı. Peki önümüzdeki yıl Türkiye'yi dış politika anlamında neler bekliyor, dünyayı neler bekliyor? Bunu konuştuk. Akşam Gazetesi yazarı ve siyaset bilimci doçent doktor Oğuzhan Bilgin bizlerle birlikteydi. Yeni bir yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.